VideoRedTr'den ben Talha. Bugün LEGO:Marvel Super Heroes'a devam ediyoruz. En son güzel yerlerde kalmıştık. Tam hatırlamıyorum çünkü. Ama mutlaka güzel bir yerde kalmışızdır gibime geliyor. Bakacağız nerede kaldığımıza. Böyle saçma giriş olmaz olsun. Devam ediyoruz.
Unfortunately, little intelligence exists concerning this mysterious island. For some reason, it doesn't appear on our maps, and we have very good maps.
En son ha dur tamam, biz Tink'le yani şeyle Tink neyse Tink ve biz
Lots of vegetation and some evidence of military structures, but that's about all.
kimleydik? Tink ve Thor muydu? Büyük ihtimal Tink ve Thor'du. Yok, Tink ve Kaptan Amerika. Heh, Kaptan Amerika'yı buradaydık aynen.
This place ain't normal.
Kare buralarda dolaşıyorduk en son hatırladığım kadarıyla. Aynen. Neyse devam edelim. Burada şimdi senin bunu kırman lazım. Aynen. Sonra bunu tutman lazım. Çok güzelsin. Adamsın.
Are those giant eggs?
Adam değilsin. Hı. What? Yumurta. Nerede görünüyor? Şunları diyorsa evet. Yumurta. Ha yok, bunları diyor. What? Dinozor?
Someone brought the dinosaurs back?
Jurassic Park?
Best guess is they're from the Savage Land.
Jurassic Park'a döndük.
Why would they be here?
Lan T-Rex. Hoş. Ya yürü git, ağzım zaten. Jurassic Park'ta niye Jurassic Park'a döndük lan? Lan burası Jurassic Park değil. Lan Kaptan Amerika yiyorlar. Yemeyin lan adamı. Ben Tink'im. Bak ya. Gelmeyin lan. Yürüyün gidin. Ha bir dakika. Yürü git. Yukarıya Kaptan Amerika'nın geçmesi lazım. Aynen yürü. Yürü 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 yavrum yürü. Yürü yürü gidelim buralardan. Aşk bizimle değil. Çabuk. Hop. Hop. Çok iyisin. Şöyle yapıp geçebiliyorduk diye biliyorum. Yürü git buradan. Adamsın. Vay be. Uçağın oradan kayılabiliyorsa var ya. Uf, efsane olur. Neyse geçelim. Dağılın buradan, dağılın buradan, dağılın buradan, dağılın buradan, dağılın buradan. Bunları kırdık ama bir alt elde ettik mi hiç fikrim yok. Büyük ihtimal bir şey yapılması lazım derken yapılıyor. Şimdi oraya tutacak yapacak %90 yaptı.
This might require some extra muscle power.
Think check onu. Bunu kim? Ajan Coulson. Biz bunu artık yani ilk bölümden beri söylüyorsun. Canımı sıkmaya başladı. Ağzım dağıttım. Hop büyük dinozor.
Boy, I could use a superhero right now.
Büyük dinozor. Dinozorlar ne yaptın? Ya tut adamı. Gerizekalı adam tutamadım. Neyse. Biz Tink'in güzel yanı her yeri parçalayabiliyor böyle. Yani kırılacak şeyleri de hemen görebiliyoruz. Güzel oluyor. Dal burada. Öl, öl, sen de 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 öl. Yalnız hiçbir şey bulmuyor şu an.
Vay be adam kim? Yine bir şey yapacağız. Hop bak. Hop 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 hop. Bu ne? Gerçekten bu ne? Ne oldu lan? Kaza etti yine ki. Jurassic Park'a hoş geldiniz. Lütfen True Believer Justin Bieber konserine bir bilet daha.
The water's too fast, even for me.
Yaşasın.
Look for a way across.
Yaşasın. Justin. Bekle geliyorum. Ne yapacağız lan? Ne yapacağız abi? Şurada bir şey mi? Yok. Oh, come on. Gel buraya. Gel. Allah'tan Tomb Raider oynadım. Ya Tomb Raider oynamasaydım bunları bilemeyecektim. Yaşasın Tomb Raider. Ha! Fuck you Tomb Raider. Hızlı, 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 hızlı. Biraz daha. Hadi ya, ha gayret. 5 saat sonra. Hadi yapabilirsin. Çok iyi be. Nasıl gidiyoruz? Bak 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 bak. Of nasıl geçtik. Neyse. Sonra 200 gibi puan topladıktan sonra. Lan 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 ateş ediyorlar. Ne yapıyor lan? Vay, o çok iyi hareket ama. Neyse. Sen de şöyle dövelim. Al sana. Aha. Kapıyı aç. Adamsın. Yürü. Ama şimdi bir dakika. Tink'in şuradaki şeyde. Vurma vurma vurma. Şunu atar mısın? Tink kafanı kırayım. Tink parçalandın Tink. Yalnız bir dakika. Tam Tink değişir misin? Tink değiş. Ne oldu lan? Bunlar nasıl patladı? Isınmadan mı patladı? Tink yine öldü. Tink yine öldü. Tink mal oldu. Tink bir çık. Kafanı kırayım ya. 190 burada da you tamam biliyorum. Aslansın. Sanki şurayı kıracağız gibi aynen ama bir dakika. Tink adam akıllı atış yap, kafanı kırdım. Hah şöyle. Adamsın. Gel buraya. Yukarı çık. Çok iyisin. Öh be ne yaptı ya. Harbi diyorum ne yaptı ya.
Jurassic Park'a hoş geldiniz. Bölümün adı Jurassic Park. Ya onun da bir dördü çıkmadı ya. Çıksa da izlesin. Bence muhteşem bir seri. Magneto!
You've arrived just in time to see me and my island rise!
Rise! Yükseliyor mu lan oradan? Vay.
He's quite the showman, and he's got a flying island. Is this some sort of Hydra trick?
Like I know. Just hang on.
Just hang on. Aynen tutun. <laughs> Ya abi çok şeker. Oo, Raptorlar geldi. Raptorlar geldi. Zaten Raptor olduğunu ayak tırnaklarından anlayabiliyorsunuz. Çarpıldı, yemin ediyorum çarpıldı. Köfte oldu. Aa, Storm. Storm. Çarp onları Storm.
Captain America. Thing.
Captain Think.
Charles Xavier sends his regards.
Charles göndermiş. X var ya.
Hey, Weather Goddess ain't such a bad trader, especially for Johnny.
Profesör X. Sağ ol telefon.
Hey, come back, you fraidy cat!
Bir dakika, oyun karıştı. Kafam karıştı.
Quick, we must find a way to follow Magneto.
Tamam biliyoruz, bak şura. Bir dakika. Ben Think'e geçersem. Aa bir dakika, kayıt noktası. Şöyle bir kıralım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Think go on. Think. Adamın dibisin Think. Önce oyun kaydı. Bir dakika. Devam. Devam. Muhteşemsin Think. Think adamın dibisin Think, yardırıyorsun.
I don't think building things is your strong point, big fella.
Biliyorum biliyorum. Rahat ol. Ya biraz çarpın şunu. Lan beni oynatmayın. Beni koruyun. Cover me. I cover you.
I summon the power of the storm.
Biliyoruz biliyoruz, sakin ol. Lan bir vurmayın. Ağzınızı bunu dağıtacağım. Vurmayın lan, can bitti. Bak hala vuruyor. Lan öldüm öldüm, vurma artık be. True believer olmuşuz. Ne vuruyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kadına? Özel yetenek kullanıyorum. Çarp şunları da. Çarp çarp, elektrikten ölüyorlar ama. Çarpacağım mı? Adam. Vay vay vay. Nasıl çarpıyor bak. Ben yine de en çok Think'i seviyorum. Acayip iyi. Herkese yapıştırıyor. Sen nasıl ateş atabiliyorsun ya?
We need to find a way past those guns.
Ha! Adamsın.
Bana bir halt yapmıyor ki. Aynen. Şunu bir kafa atar mısın? Niye atamıyorsun? Çünkü şunun kafalarını atsana patlasınlar. Senin kafanı kırayım senin. Ah ah ah, buldum buldum. Dur dur. Bence bunu patlatacağım. Think bir çık ama. Hop number one. Öh be, 3 saatte dönüyor. Arkadaki bana hareket çekiyor. Bu ya. Yalnız Think onları bir şey fırlattığında bence patlamalıydı. Bence patlamalıydı yani. Hop go. Sormaz. Çık önümden. Önümden çık ama kaptan. Yani. Gidiyoruz. Hop boss battle
<clears throat> I see you've enjoyed playing with my pets.
dedim.
Let's see if you enjoy playing with this one.
Aynen, senin evcil hayvanlarla oynamayı zevk alıyoruz. Okey hadi.
Bring it!
Hadi bring it on. What? Rhino! Adamın dibisin Rhino.
Why'd you come after me here? I just want to be left alone.
Ra, ra. Bak bak abi ben bunu Spider-Man 2'de de çok kolay yenmiştim. İlk bölümde ne çıkıyordu? Sonra bu buz oluyordu. Ha, eskidir yani, yeniler bilmez de. Eski bir oyundur o. Şimdi ne yapacağız? Bunun bir yere vurması lazım. Toslaması lazım. Ya kafasına bir şey mi atacağız lan? Aynen. Gel bak, kafana bir şey atalım sana. Kafasına bir şey atabiliyor musun? Seni atacağın yere bir halt yapacağız ama. Sağ ol telefon. Teşekkür ederim telefon. Ama çarpmayın değil mi beni? Kafanızı kıracağım artık. Çarpmayın beni. Aa bir dakika. Bir şey tamir edeceğiz. Ben bunu niye düşünemedim? Mantıklı. Ya hadi be, neymiş? Öküz gibi bir şey tamir ettik inan ki. Abi. Dota'daki Phoenix'in ultisine benzedi. Ben bir öl. Ay pardon. Bak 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 bak. Ya, ne oldu lan <laughs> adama, yazık. Döveceğiz mi? Bir dakika, dövmeyeceğiz. Bir şey yapıyoruz. Of, geçirdi, iyi geçirdi. Ne? Kare. Kare kare. Hayır ya, ama ben kareyi bulamadım. Hile var. Devam. Devam. Bak. <laughs> Çok iyi yumruk atıyor ya. Kare kare. Aaaa! Ben daha güçlüyüm. Kare kare kare. It's clobbering time.
Oh, man!
Atladı lan aşağı.
<laughs> Salak ya. Lan hala düşüyor. Yazık adamı, kurtarın. Kötü de olsa o bir insan. Yok hayvan.
I suppose I must do everything myself.
Neyse. Ne yapıyor lan o? Aynen sen her şeyi kendin yapman biliyorsun. Lan Rhino'yu niye bu kadar küçültüyorlar anlamıyorum ya.
His shield is too strong for my powers to counteract.
Hemen ölüyor ya.
We gotta build something heavy enough to break through that shield of his.
Bütün oyunlarda hemen ölüyor ya. Ne yapacağız? Ben dinlemedim. Max. Ben onun için çıkabilir miyim? Vay adamsın. Ben ezildim mi? Adamsın. Adamsın. Bir dakika. %90. Ha bak şimdi biz bir şey yapacağız. Bekleyecekmişiz. O düşündüğüm şey mi? Evet. Tink gel bakayım abicim. Kafasına at şunu yarım. Adamsın. Mal oldu. Dal dal. Magneto'yu dövüyoruz. Hı, al sen. Kafanı gözüne. Al. Hı, hı, hı. Dış dış. It's clobbering time. Kaç. Anne. Hayır. Neyse. It's clobbering time. Yine geliyor bir şey yapacak. Dur lan kadına vurma. Yazıktır. Aslan. Aslan. Ağzım bu. Yürü. Lan şimdi bu ne? Bu elektrikli çan oldu. Zil oldu. Ve sonra parçalanacak mı? Gel bakayım. Kafasına at şunu. Hop adamsın. Yine mal olacak Magneto. Hop, hadi bir canı kaldı. Magneto ölüyor. Kaçın. Şaka yaptım. Ne yapıyorsun Tink, gel buraya. <laughs> Adam diyor. Oyundaki boss battle'ların bu kadar çok kolay olması bence biraz saçma. Buna terlik mi yaptı lan? Vallahi bir şey yaptı, bize yapıştırıyor. Yani boss battle'lar biraz daha zor olabilirdi. Belki yani zaten oyunun bayağı sonlarına doğru geldiğimi söylüyorlar yorumlarda da. Yani boss battle'lar biraz fazla basit. Yani ölme ihtimalim ben iki boss battle'da zor olduğunu gördüm. Onun dışında nerede? Ben kim bu arada? Ha, ben kimim? Ha, kapanıyor. Ya boss battle'lar acayip derecede basit geliyor bana yani. Ben zorluğu seçtim mi? Zorluk var mıydı? Onu da bilmiyorum ama. Ha, bu arada bu şeymiş, tencereymiş. Kafasına at öncesini. Hep tencereyle vurduk adamı valla. Kafana terlik attı. Oho. Ne yapıyorsun lan?
What's that metal bending gun?
Doing? Enhancing his powers or something?
Well then, let's depower him.
Haha. Lan.
Mystique. Of course.
Çarptı, yemin ediyorum direkt çarptı.
So where'd Magneto go?
Hani ben gitmedim.
I see that a rise in elevation equate to a rise in one's IQ, Benjamin.
Zaten Magneto bu kadar kolay olamazdı yani. Çok ezik. Ay, gidiyor adam. Vallahi kaldırdı uçağı. Neden bu koltuğu yok etme sevdası? Yani nedir bu koltuk sevdası? Yani nedir bu makam sevdası? Nedir bu dünya yönetme isteği? Nedir bu? Sana açıklasın. Level complete. Free play unlocked. Yes. Mystic'le oynayabiliyoruz artık. Güzel bir şey. Rhino yavrum benim çok şekersin. O seninle de oynayabiliyoruz. 1 milyon puanımıza bir 150 bin daha eklendi. Oldu sana 1 milyon 315 bin 900 yok. 1 milyon 316 bin 040. 040 kaç mı değil mi? Olsun, öyle bir şey oldu. Ve True Believer. Justin Bieber'a bir konser bileti daha izleyenlerimize gidiyor. True Believer'dan da bir tane alalım, sağ ol. Yalnız daha 250 tane daha varmış. Neyse, go. Biz uçakla onu yakalayacağız 190. Hop Loki. Salak.
We have arrived.
Hardly palatial, but it will do. Let's see to the final assembly and to my final revenge.
Let's see the final assembly and to my final revenge.
Your revenge? You mean my rule?
<laughs> Aa, kavga ediyorum.
<laughs> Yes, I misspoke.
Benim kuralım. Kötülerin en kötüsü kimdir acaba? Bilmiyorum. Doom olabilir. Bizimkiler daha yeni mi çıkıyor?
Hey, whoa.
Thor hadi ya.
Remind me not to make part of my Starkland theme park, okay?
Abi Iron Man adamsın ya.
And yet you're keeping the Iron Man musical.
<laughs>
Magneto must pay.
Calm down, calm down. We don't want you hulking out on us.
Sen <laughs> ya abi Iron Man'i seviyorum ya.
Need to report back to the professor.
Hello, Nick Fury. Paging Nick Fury.
Hello. Page.
Nicholas Fury.
Nicholas.
Can I bill you for that SHIELD submarine you turned into scrap?
Bill Magneto. Where is he, by the way? He's got some payback coming.
He, Doom, and Loki are on a heavily defended floating asteroid assembling what we think is a giant superweapon.
Giant Super Weapon.
Don't these guys ever just go get a latte? Play some chess.
Samuel L. Jackson bunu çok iyi oynamıştı ya. Yani tam o adam, zaten o adamın tipi de şu anda yani mesela bu Rob'u
I built a new flying boat. Perfect for this. I call it the...
Let me guess. The Stark Jet?
ne?
How'd you know?
Stark Tower, Stark Industries, Starkland. Call it a hunch.
<laughs> Her şey Stark ama. Ben de öyle bir şey istiyorum. I want it.
So, where's this jet of yours?
Parked all nice and safe in Central Park.
Jet'in nerede?
I think.
I think.
Then let us make haste!
I'll be honest, my head's still kind of funny from our trip in the flying submarine.
Abi Iron Man niye dans ediyor sen böyle? Abi Iron Man dans ediyor ya.
Lady Liberty shook a few brain cells loose.
Hani abi Lady yani şey bizim adıyla adı neydi onun?
I hope your jet's as good as it sounds, Mr.
Adını unuttum.
Stark. We need you to follow those villains into orbit.
Özgürlük heykelinin adını unuttum. Şimdi söyleyebiliyorum. Neyse. Özgürlük heykelini onlar Lady Queen mi diyor bir şey diyor. Neyse. Biraz aşağıdan uçarsam daha iyi olacak hani. Ya yan görevleri neden yapmadığımı size söylemiştim. Yani yan görev yani bayağı side quest yani. Hani araba yarışından tutun da şeye kadar hep side quest. Bayağı side quest yani. Şuraya gitmem lazım. Biraz hızlı hızlı gidiyorum. Yalnız abi oyunun açık dünya olması da ayrı bir güzellik katıyor.
Okay, we're here. Hey, remembered where you parked that jet yet?
I'm pretty sure I hid it in the lake. It was either the Stark Jet or the Stark Bulldozer.
<laughs>
I'm not even gonna ask what the dozer's for.
Well, it's for all my dozering, of course. What else?
Ne yapacağız anlamadım ama. And so Spiderman mi gelecek? Stark Industry. <laughs> Adam el sallıyor ya. Nasıl bir adam? Orada Thor yok. Sen gelsene. Ve benim beynimin durduğu anlardan bir tanesi. Dersem yalan olur. Hep bir şey bekliyorum. Beynim niye dursun? Gitti bile. Bak oldu. Zor değil yani. Okey. Abi dans ediyor ya. Iron Man sen nasıl bir şeysin? Bak hala dans ediyor. Abi teknolojinin geldiği son son nokta. Hani son nokta son son nokta. Hani final final final.
Abi. Biz de hala diyoruz ki teknoloji daha nasıl ilerler? Al sana ilerlediği nokta işte. Herif 2 saniyede jet yaptı. Abi çok şekil ama. Vay. Iron Man'in müziği de çalıyor. Yani hani andırıyor. Tamamen isim haklarını belki satın almamışlar değil mi? Abi çok iyi ya. Of. Böyle bir zombi oyunu olduğunu düşünsenize.
Yep, now I remember.
Lego'yu söylemek lazım. Böyle bir zombi oyunu yapsınlar. Ha, Lego'dan zombi oyunu bence muhteşem olabilir. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hı. Gerizekalı. Kalk artık. Hı. Tamam hadi gidelim. Bilmiyorum. Okey. Ama sen aralıklardan düşüyorsun. Nasıl bir... Ben süper kahraman değilsin. Farklı bir şey. Arkaya bakın. Dönemiyoruz. Tamam. Bak, bunu istiyordum ya. Bu buton 1'in çıkmasını istiyordum. Buton 1. Button. Hop sevgilim geldi.
That's Magneto's space station, Asteroid M. We don't know much about it, but it is sure to be swarming with bad guys and booby traps.
Asteroid <laughs> Bu bitiririz.
Any SHIELD agent attempting to gain entry should proceed with extreme caution.
Koşu. Yes. Yes. Acaba Avenger 2 ne zaman çıkacak? Avenger 2 bir de Iron Man 4. <laughs> Abi.
Hey guys, hope you don't mind. No hot water at the apartment.
Ya yok öyle şey. <laughs> Abi torun haline bak. Gülmek istiyorum bu hallere. What?
This location is indeed perfect.
Abi. <laughs>
You do know he's the god of mischief.
His involvement is vital to my rule of this earth. You can be in charge of metal recycling.
You can be in charge of a children. Oo, kavga edecekler, yemin ediyorum kavga edecekler.
Intruders! I will deal with them.
İddiaya girmiştim.
Doctor Doom, our victory is nigh.
Aynen. <laughs> Abi. Var mı böyle bir şey ya? Fazlasıyla komik.
Really? How did Doom get preferred parking?
Let's tow him.
Aynen. Attılar. Jet'e attılar. Jet'e attılar.
Huh?
<laughs> High five.
Abi. <laughs> Aralarında alakalı Thor çıktı. Hop.
Gentlemen, give our guest here a warm reception to our humble abode.
Aynen ama ilk önce save point'in olması lazım burada.
Nobody is ever happy to see us.
%90 yani. Save point'ten oyunu kaydedip burada bırakabiliriz gibi geliyor.
Anyone have a really big lockpick?
Left that in my Swiss Army suit.
Ama bırakamayabiliriz, bilmiyorum şu anda. Bu arada jet, aynen jet bu. Ne yaptın lan sen? Abi Iron Man King'sin ya. Spiderman lazım bana. Hop Spiderman. Spidey, Spidey, Spidey.
My spider sense again. What is it?
What is it? Çek, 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 çek. Adamsın. Buradan bir şey yapalım. Ha yok. Oraya kimdi? Iron Man mi Thor muydu ya şu? Ha, yok, tamam. Şimdi buraya da Thor ama. Gel bakayım Thor. Oyunun sonlarına bayağı yaklaşmış olmamız gerektiğini düşünüyorum. Yok, yuvarlakla Thor. Aynen. Hadi ama Thor. Ha. Ver ver, gaz ver. Yukarıdaki adam uyuyor. Yat. Thor ölecek, dikkat. Yürü git. Abi şunları öldürsek her şey güzel. Bana vurmayı kes. Aa, hayır, iki kalp de tam çıkmıştı. Hep senin. Neyse. Şimdi şunlar çıktığına göre neyler çıktı? Şunlar çıktı. Yok. Bir şey çıkmamış. Bir dakika. Kafam durduğu anlarda. Şurayı da kıracağız. Aynen, bir dakika. O zaman bir dakika. Tekrar ayrılma. Yine Thor. Oo. Acaba Thor mu Thor mu? Sizce? Bence Thor. Bir de Thor'u kadın karakter yapacak yani. Var mı böyle bir şey ya? Koskoca bu yaşına gelmiş Thor kadın karakter olacak. Hiç yakışmıyor. Yani koskoca Thor kadın olduğunu düşünsene. Saçma yani. Bence Marvel'ın bu konuyla ilgili yani çalışmaları geri alması lazım. Thor kadın olacak, Kaptan Amerika zenci olacak.
Whose less than stellar idea was this?
Bir ton şey.
Get ready.
Aynen.
Hang on, everybody!
Hang on everybody. Tutun. Ha şimdi kapıyı kim kapatacak? O belli değil. Aa, otomatik kapı. Güzel.
Reckless mortals.
Your god powers aren't helping, Lightning Rod.
<laughs>
You can bicker.
End of the line for you, I'm afraid.
Geçti geçti.
Do see yourself out. I'm rather busy.
Busy.
We need to keep up with Magneto or we'll lose him in this place.
Oh, what is this?
Yes, and my hammer has
An appointment with his head that must be kept.
Aynen öyle ama bizim videoyu burada kesmemiz gerekiyor. Çünkü bugünkü süremiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. VideoRedTr'den bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Videolar bundan sonra daha sık gelecek bu arada. İnternetim yoktu birkaç gündür, o yüzden gelemedim. Görüşürüz.